Merhaba sevgili balıklar, sizi tekrar hobilerinize bol vakit ayırmaya itecek gelişmeler veya buna imkan verecek fırsatlar yakalayabilirsiniz. Kendiniz için daha fazla zaman harcamanızı sağlayacak şansı kaçırmayın. Günlük hayatınız içine biraz sanat ve estetik katmak ruh sağlığınıza da olumlu yansıyacaktır. Bugün 23 Nisan 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Sabah 7.26'da Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Duygusal güvenlik ihtiyacımız artarken ailemiz, evimiz, vatanımız, sevdiklerimiz ön planda olabilir. Geçmişle ilgili konuların ve anıların daha fazla etkisinde kalabiliriz. Günün ilk saatlerinde Boğa burcunda ilerleyen Merkür, Mars'la birleşecek. Hızlı düşünebilir, dürtüsel tepkiler verebiliriz. Özellikle sabah saatlerinde sert ve kırıcı kelimeler kullanmamız mümkün. İlişkilerimize dikkatli olmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz